Merhaba arkadaşlar, e2 Kangal Kazım Yaşar. Arkadaşlar birkaç video çektim. Bana birkaç kişi dedi ki köpeklerini görmek istiyoruz. Köpeklerini bir çekin. Onun için kısaca patronla başlıyorum. Patron benim en değerli köpeklerimden birisi. Sivas'tan geldi. Umut Taşdelen'e gelme. Babası Escobar. Soylu köpek. Karakteri, fiziğine bayılıyorlar. Benim çok yurt dışında söyleyen de var. Çok fiziğine birlik ve lider bir köpek. Ve bunu da söylemek istiyorum. Umut Taşdelen'in köpekleri bence Türkiye'nin en güzel köpekleri. Görsel amaçlı çok güzeller. Ampat örneklerden birisi benim damızlı köpeğim. Patron. Karakteri çok çocuklara, aileme çok nazik bir gentleman ama dışarıya çok sert. Lider bu köpeklerin lideri ve onu da her zaman gösteriyor zaten. Şey olarak da çiftleşme geldim, yemek geldim. Özel yeri var yukarıda. Bu ara havalar çok sıcak. Gördüğünüz gibi Malatya kayısılar, kayısı bağışları, buğdaylar, arpaları derdiler. Yani kangalın sevdiği alanda yaşıyor ve harika bu iklime harika ayak uyduruyorlar. Patron yaşı 4-4-5 yaşında. Dediğim gibi karakteri güçlü bir köpek ve karakter o kadar da güzel bir köpek. Neşe veriyor. Yaz kış çok güzel neşe veriyor. Görseli de çok güzel. Çok fiziği de çok güzel. Koş atletik bir köpek. Anatomisi çok güzel. Yani bazıları diyor kangal, bazıları diyor çoban köpeği. Benim için hiç önemli değil saf kangal. Bunlar hepsi milli değerimiz. Bunlar hepsi Anadolu köpekleri. Hepsi Anadolu çoban köpekleri. Ha bu kangal değilse de ama ben bayılıyorum. 3-4 yıldır bende. Ben çok seviyorum. Ve benim çiftleştirmek için en iyi damızlı köpeğim. Örnekten biri şurada yavrusu Karo. O yavrusu harika köpekler çıkıyor. Bu da bana kaldı damızlık olarak. Ya günümüzde herkes kurtçıl murtçıl diyor. Ayı boğan, şey boğan. Bence bir köpek güzelse, Türkiye'de gelin milli değerimiz güzelse güzeldir. Onun için ha bu, ben eminim buradaki kurt da öldürür, tilki de öldürür. Yani hangi köpek olursa olsun bırakam direkt saldırıyor. Hiç affetmiyor. Hiç affetmiyor. Sivas'a da götürdüm. Kayda da geçirdim federasyonda. Çok beğendiler. Çok kangalcılar çok beğendi. Umut Taşdelen bilene kendisi gördü, beğendi. Kendi ürettiği. Teşekkürler. Çok çok güzel köpekler üretiyor. Onun için bugünkü İlk köpeğim Patron, gezdireceğim. Birazdan birkaç tane videolar daha çekeceğim. Beni tabii ki bundan sonra da takip edin. Bir 4-5 köpek daha çekeceğim. Takip edin. Köpekleri beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Tabii ki ben abone olun, tıklayın. Ki ona göre ben de mutlu olurum. Gittikçe çoğaldım. Ben de daha güzel videolar yaparım. Ama amacım tabii ki güzel köpeklerimi tanıtmaktır. Ben çok seviyorum. Ben kesinlikle kangal, benim için kurçil, muçil, safkan mı ne olursa olsun. Ben bir köpeği sevdiğimi çok seviyorum. Ama bu bir tanesi. Gördüğünüz gibi baraj suyunu ağaçlarımı suluyorum burada.
Patronun oğlu.
Gördüğünüz gibi havalar çok sıcak. Burada normalde su çok akıyor ama orada çalışma vardı. Suyu kapat burada. Koyunlar, keçiler, koyunlar gelip su içiyor. Havalar aşırı sıcak. Hayvan patron serinlemesi için suya giriyor, hoşuna gidiyor. Çünkü koşturdu mu ısınıyor. Patronun alanı burası. Gördüğünüz gibi güzel köy orada. İkizce köyü. Buralar şu anda kayısıyla uğraşıyor. Arpanla, buğdayla uğraşıyorlar. En çok daha çok kayısıyla. Ama bak şey gidiyor. Kayısıcılar gidiyor gördüğünüz gibi kayısılar yapmış gidiyorlar kurutmaya, fabrikaya, meyve suya, yurt dışına. Genelde burada herkes kayısıyla uğraşır. Bahçelere köpek isterler çünkü kayısının değeri çok. Koruma amaçlı. Herkes güzel bir köpeğin olması ister. Ve patron ve benim köyün köpeklerin alanı gördüğünüz gibi büyük. Kışın daha güzel. Kışın kar oldu mu böyle kimse olmuyor. Bırakıyorum o kadar tepelere çıkıyorlar, ediyorlar. Alanım çok büyük. Ona da çok seviniyorum. Sadece yazın bu aşırı sıcaklarda bir tarıyorum. Bu forminatör tarağı diyorlar. Bunu meşhur, biraz pahalıdır ama bu alttaki postu temizlemek için. Ha, bazıları diyor taramayın kangalları ama bu aşırı sıcakta taramakta fayda var. Çünkü pis tüyler, alttaki kopan pis tüyler şey oluyor, hayvan daha da serin kalabiliyor. Onun için ben taraftarım. Tarayın köpeklerinizi, tarayın. Bak gördüğünüz gibi hem alttaki tüyler ince tüyler çıkıyor. Bu çift post diyorlar. İşte olay bu. Bak bunlar hepsi kışlık dökülecek. Şimdi döküldü mü hayvan daha çok rahatlar. Ve bu ara tüylerin içinde hem yazın biliyorsun bit pireleri kontrol edebiliyorum. Ne var ne yok kontrol ediyorum. Tertemiz çünkü her zaman ilaçlıyorum. İlaç veriyorum. İç dış parazit. Gördüğünüz gibi tertemiz postu var. Ve ona da seviniyorum. Çünkü sıcaklarda tabii ki bit pire çok oluyor. Onun için ben taraftarım. Var olabilirse bir tarayın. Her zaman değil. Bak gördüğünüz gibi iki vurdum. Her zaman Tüy çıkar. Bundan sonra bunlar döküldü mü kışa doğru tüyleri çıkar. Ve tüyleri taradın mı, yeni tüyler çıktı mı postu daha güzel gözükür. Malatya'nın iklimi sıcaktır yani. Kışı da soğuk ama bir Bingöl, Sivas kadar değil. Bakım çok önemli. Kilosu yerine, yaz olması yerine rağmen kilosu yerinde. Köye bak, köyde ne var ne yok, köpekler var mı? Her zaman kontrol altında. Aslan oğlum benim. Bu her zaman yanımda taşırım. Her zaman değilse çok taşırım yanımda. Bunlar köyün köpekleri. Bu benim Lucky'm. 5-6 yıldır sokakta buldum. Küçük bir kutunun içine getirdim. Ama köyde tilki, tavşan, Lucky. Gel. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Patronu tanıttık. İyi kötü. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Yeri biraz gösterdim. Beni takip etmeyi unutmayın. Daha da çok çekeceğim. Teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, tıklayın, abone olun ki ben de mutlu olam. Teşekkürler.